Hemen şimdi gelelim ee, pozisyonlara. on dörtte Edin Dzeko'nun yerde kaldığı bir pozisyon var hocam.
Evet.
Ee, Duarte ile ikili mücadele. Burada oyun devam etti. Dzeko Duarte pozisyonu. İçeride mi dışarıda mı? Faul var mı yok mu? Ee, bu pozisyonu nasıl okudunuz hocam? Tam ceza sahası, e, sağ yan çizgisi kenarda, taç çizgisiyle ceza sahası yan çizgisinin arasında kalan bölge, ceza sahası yan çizgisinin üzeri mi, dışı mı, içi mi? Evet, siz nasıl gördünüz?
Şimdi şöyle sol kavalıyla Dzeko'nun sol kavalıyla bir temas var diz diz altı bölgesine.
Evet.
O eylem dışarıda. Faul dediğimiz pozisyon dışarıda. Sonra baktığınız zaman Duarte'nin ayak yerde, o eylemden sonra yerde, sonrası takılma. Dolayısıyla verilmesi gereken karar dışarıdan frikik, umut vadeden atak sebebiyle de sarı kart verilmesi gerekirdi.
Çok az milimetrelerle dışarıda faul verilmesi lazımdı diyorsunuz.
Gözlemim bu. Ama onu da vermedi hakem.
Onu görmedi zaten.
Düşüş içeride, penaltı algısı yükseliyor. Ama düşme anında adımını atıp geçerken takılan Dzeko'ya Duarte bir eylem yapmıyor.
Hı hı.
Yaptığı eylem dışarıda, temas dışarıda, ayağı yere bastı. Tam manası ayağı yere bastığında ona takılıyor.
Onu inceledi V A R'da. İçeride mi çok, çünkü e, milimetrik böyle çok e, santimetrelerle karar verilen bir pozisyon.
Buna baktı. Yani çok, evet. Ama eylem dışarıda.
Farklı bir görüş var mı? Öyle gibi gördük biz de. Yani çok az dışarıdaymış gibi gördük ama bir faullü müdahale var.
Dışarıda gözüküyor. Kesinlikle.
Yani birkaç santim içeride olsa penaltı ama, değil mi?
İçeride olsa penaltı olacak.
Tabii.
Tabii eylem dışarıda, düşüş içeride oluyor. Geçerken takılıp atlamak üzere geçerken eylem yapmıyor Duarte'nin sonra ayağı.
Devam etmiyor yani ihlal.
Etmiyor. Vurdu dışarıda. Ayağı yere bastı. Geçerken de Dzeko takıldı. İçeriye attı kendini. Frikik ve sarı kart olmalıydı. Pas geçti. Faul dahi vermedi buna.